AK Parti'nin tarihi gününde sevinç, heyecan ve coşku vardı. Partinin eski ve yeni isimleri bu önemli günde buluştu. İşte A T V Haber'e özel görüntülerle AK Parti'nin yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümü töreninden çarpıcı izlenimler.
Yürü Cumhurbaşkanım, biz ardından sel oluruz.
İnsanın doğum günü nasıl kendisi ve etrafıyla ilgili yeni bir mutluluğa, güzelliğe vesile oluyorsa, Türkiye'nin partisi olan AK Parti'nin yıl dönümü bizlere bir büyük sevinç veriyor.
Coşku ve heyecan bir aradaydı. AK Parti'ye gönül veren, kadrolarında yer alan eski ve yeni isimler yirmi üçüncü yaş günü kutlaması için buluştu.
Program için bin beş yüze yakın davetiye hazırlandı. Kurucular, milletvekilleri, bakanlar ve teşkilat üyeleri salondaki yerini aldı. Etkinlik ayrıca seksen bir il teşkilatında ekranlar aracılığıyla da canlı olarak takip ediliyor.
AK Parti yirmi üç yıldır bu devleti birleştirdiği, büyüttüğü bu noktaya kadar getirdi. Gerçekten çok da sevinçliyiz.
AK Parti'nin yirmi üçüncü yaş kutlamaları için genel merkezin hemen karşısına yapılan ve bu yıl etkinliklere kapılarını açan konferans merkezi adres olarak seçildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yıl dönümü konuşması için alkışlarla çıktı kürsüye. Konuşması da sık sık sloganlarla kesildi. Programda sürprizler de vardı.
AK Parti yeni yaşına transferlerle giriyor. AK Parti'ye katılacak isimler için de rozetler hazırlandı. Genel merkezden şimdi konferans merkezine gidiyor o rozetler. Sayalım hemen. üç, beş, on üç, on dört, on beş. Tam on beş rozet şimdi sahiplerine takılacak. O isimler de kendi partilerinden istifa etmişlerdi. AK Parti'ye geçecekler.
Hazırlıklar günler öncesinden tamamlandı.
AK Parti'nin yıl dönümü için parolası umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti oldu. O slogan hem salon içinde hem de salon dışındaki pankartlarda yerini aldı.
Geriye dönüp baktığımız zaman başarılarla dolu ve Türkiye'yi önemli bir mesafeye kat etmesiyle ün yapmış bir partinin yirmi üçüncü yılını kutluyoruz.
AK Parti'nin yeni yaşı için hazırlanan Yürü Türkiye'm isimli şarkı da teşkilatla paylaşıldı.
Yürü, yürü, şanınla her yer inlesin. Türkiye'm sen yürü, heybetinden herkes titresin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da AK Parti'nin yeni yaşını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kutladı. Erdoğan, AK Parti'nin yirmi üçüncü yaşı birlik ve beraberliğimizin simgesi olsun nice yıllara notuyla AK Parti tarihini anlatan bir de video paylaştı.
Durmak yok.